Demir buralarda dolaşıyor. Onun hastanesindesin falan filan. Ee,
İyi tamam. Böyle her nöbetimde geleceksen önden söyle. Senin de adını yazdırayım nöbet çizelgesine.
ha. Yok. Gerek yok.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Alya Boran ölünce hayatı alt üst olacak, sürekli ağlayıp perişan olacaktır. Boran'ın yokluğunu oğluyla yetinmeye çalışacak, her şeye göz yumacaktır. Alya'ya çok haksızlık yapacaklardır. Cihan Alya'ya ve yeğenine hep sahip çıkacaktır. Mine ise Cihan'ı Alya'dan kıskanacaktır ve bu yüzden Mine ile Cihan'ın araları açılacaktır. Sadakat Hanım Nare'yi zorla evine götürüp Özkan'a teslim edecektir. Sadakat Hanım'ın gözü hep üstlerinde olacaktır ama Nare Özkan'ı hiçbir zaman sevmeyecektir. Çünkü Nare Şahin'i çok seviyor. Birbirlerine sırılsıklam aşıklar. Özkan ile boşanmak için Nare bütün yolları deneyecektir. Şahin'den sürekli yardım isteyecektir. Videomuz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.